Tesla Plaid versus G T R. İnşallah yüklüdür, başka türlü kazanamaz ama. Hadi G T R. Vallahi Tesla aldı ya. Arkadaşlar Dubai'nin meşhur gece kalkış yarışlarına geldim. Arkamda bin beygirlik Nissan Patrol var. Burada da bir Nissan G T R var. Bakalım kim geçecek. Baba G T R Patrol başlıyoruz. seksene kadar gidiyorlar. Şurada seksenden sonra yapıştırıyorlar. Patrol aldı gibi ama siz söyleyin. Tesla Plaid G T beş yüz. Ya çok üzücü olacak ama. Hadi oğlum be. Bir sürpriz yap be. Fena da gitmiyor ha. Aa. Tesla maalesef. Bir tane daha Patrol. Orada bir Patrol. Bu dört kapı. O iki kapı. Kim alır be? Öf, içinden geçti. Ya abi içinden deldi geçti ya. Yaparsan Patrol sen yaparsın. Patrol versus Tesla Plaid. Hadi aslan. Evet. Can sıktı be. Arkadaşlar Tesla'yı ne kadar sevmesek de her arabanın içinden geçti. Bayağı üzücü be.